Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Cardano kurucusundan ay piyasası yorumu geldi. İçinde bulunduğumuz dönemi kısaca değerlendirdi. Bu kriz döneminin rahat geçtiğini ifade etti. Yahoo Finance ile yaptığı son röportajında devam eden kripto kışı hakkında konuşan Charles Hoskinson endişelerin yersiz olduğunu, aslında şu anki piyasanın oldukça rahat geçtiğini söyledi. Boğa piyasalarının sinir bozucu olduğundan söz eden Hoskinson, o dönemde kimsenin işbirliği yapmak istemediğini, isteyenlerin ise gerçekçi olmayan ücret ve beklenti içine girdiklerini söyledi. Bugüne kadar toplam 7 ayı piyasasına tanıklık etmiş olan Hoskinson, akıllı sözleşmeler gibi büyük gelişmelerin genellikle en zor zamanlarda ortaya çıktığını belirtti. Ayrıca Hoskinson, 29 Haziran'da yayımlanması beklenen Vasil Hard Fork'unun ise başlamanın eşiğinde olduğunu sözlerine ekledi. Yani kendileri için aslında çok zor bir dönem olmadığını, şu an için anormal bir durum yaşamadıklarını söyledi. Ayrıca içinde bulundukları dönemin dezavantajını avantaja çevirebileceklerini söyledi. Çünkü bu sayede çok gelişmenin yaşandığını söyledi. Bu tarz videoların devamı için ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.